Ekonomi dünyası olarak tekstil sektörünü incelemeye devam ediyoruz. Şimdi ise İstanbul Bahçelievler'de faaliyet gösteren Y N S Nakış'a konuk oluyoruz. Firmanın genel müdürü Yunus Ergin'in makamına konuk oluyor ve firması ve çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Kahramanmaraş Elbistanlıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. yirmi üç yıldır bu sektördeyiz, nakış sektöründe.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Nakış zaten işimiz nakış.
Evet.
E, genelde e, pijama sektöründe nakış yapıyoruz. Yani makine sayımız da dört tane şu anda.
Evet.
E, yani bizim malzeme de zaten iplik, tela. Onlardan oluşuyor. Dediğim gibi orada oradan devam ediyor.
Firma olarak olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Nakıştaki te, tek fark yani müşteriye tam iyi cevap verebilmek. İşini zamanında alır yaparsın, zamanında teslim edersin. İşçiliğin temizse zaten müşteriyle budur. Farkın bu olur. Şimdi aldın işini, dedin ki ben yarın teslim edeceğim. Yarım saat erken ya da geç. Eğer sen o sözünde durup da o işi teslim ediyorsan
Mesele yok.
mesele yok. Ha, aldın, ha, bugün gelmedi, yarın işte erteliyorsan işi, o sıkıntı. Bizim de termin önemli.
Yani termin önemli o zaman.
Bizdeki termin şimdiye kadar işte dediğim gibi Allah'a şükür çok böyle hani şey bir durum olmadığı müddetçe sözümüzde durduk. O da bizim en büyük farkımız zaten. Birincisi şeysi kalite tabii. Kalite her şeyin başında gelir. Ama onun haricinde dediğim gibi müşteri de işini getirmişsin, aldın, yaptın dediğin zaman teslim edersin. Çünkü o da karşı tarafa söz veriyor. O da termini geldiği için şey yaparsan en güzeli o oluyor. Büyük çalışanlar genelde kendi tasarımcıları vardır yanında. Tasarımcısı her şeyi hazırlar, şey yapar. Bize bir ya mail olarak çıktısını gönderir ya da şey olarak alırız, yaparız. Ha, bazısı vardır, tasarımcısı yoktur. İşte baskılı kumaşından getirir. Der ki buna uygun bir şey çalışalım. Biz de kendi yani artık yirmi beş yılın verdiği bir tecrübeyle kendi ona uygun bir şeyler çalışırız. O şekilde yaparız. Çantaya da çalıştım, ayakkabıya da çalıştım. İmalatçısı vardı komşum. Çantaya da çalıştım. Bayan çantalarında zaten çok kapiton olarak geçer zaten onlar.
Evet.
Büyük kapiton makinelere gelmeden önce firmalar nakışta yapılıyordu.
Hmm.
Brode halinde kasnağı komple geliyordu. Orada o şekilde çalışıyorduk. Şimdi kapitone, tabii şimdi kapitone makinelere geldi.
Kapitone var şimdi.
Kapitone makinesi olduğu için kumaş zaten e, şey olmuş halde geliyor. Nakışı yapılmış halde geliyor büyük makinelerde. Ondan sonra şey nakışa pek gerek kalmadı. E yine e işte atıyorum yapacaksa kendi markasını koyacak, şey yapacak. Onlara gene geliyor. Kumaşa, deriye. Çok da güzel nakışlar çıkıyor. Deriye çok güzel oluyor mesela nakış.